Arkadaşlar merhaba. Oukitel C yirmi bir e, telefonumuzun şimdi de e, özelliklerinden biraz bahsedeceğim. E, gerçi birçok özelliğinden bahsettik. Yalnız e, şu bir gerçek ki telefonun e, Type-C girişi var. E, ve Type-C girişinde e, şöyle bir sorun yaşayabilirsiniz. Şarj yaparken kulaklık takamayabilirsiniz. Yani bu aslında bir bakıma da sizin için de cihaz için de faydalı. Yani şarjı dolarken cihazı kullanmamış olacaksınız. E, tek bir e, tip e, şarj aleti ve kulaklığınız olmuş olacak. Tek girişten olacak. Yalnız isterseniz normal kulaklık kullanmak isterseniz de Type-C'yi normale dönüştüren e, adaptörler var. Onlardan bir tane alabilirsiniz. E, aynı zamanda telefonun bir diğer özelliği de çok da ağır olmaması. Aslında güzel bir telefon. E, bu telefonu e, arkadaşımın e, Oppo e, Reno beş telefonu ile kıyasladık. E, baktığımızda kamera e, dizaynı tamamen aynı gibi gözüküyor. E, bir takım farklar olsa da e, birbirine çok benziyor. Üzerinde e, ince bir e, çizilmeye karşı dayanıklı jelatinle geliyor. E, arka parmak okuyucusu e, hızlı çalışıyor. E, o yüzden dokunur dokunmaz açılıyor. O yönü çok çok iyi. Gördüğünüz gibi şurada bir kamerası var. yirmi megapiksel. E, renkler oldukça canlı. Yani şöyle söyleyeyim. Dışarıda çektiğim bir fotoğraf gerçekten güzel. Aynı şekilde görüyorsunuz. Yani fotoğraf kamerası da güzel aslında. Ee, hani idare eder. Öyle çok lükse kaçmaya da gerek yok. Çok fazla para harcamaya da gerek yok. Ee, o yüzden bence yeterli. Ee, Type-C kulaklıkla geliyor dedik. Ee, ucu bildiğimiz, e, alıştığımız e, kulaklık uçlarına farklı. Kendisini e, kulaklığını kullanmanız gerekecek. E, adaptörü e, hızlı şarj edebilen bir adaptör. E, şarj ederken hafif bir ısınma oluşuyor ama çok aşırı yanarcasına falan değil. Bazı adaptörlerde e, Dediğim gibi yani birçok e, sıkıntılar çıkarıyorlar ve e, bu adaptörün en büyük özelliği de e, on sekiz Watt'a kadar e, desteklemesi. E, aynı zamanda cihaz e, arka tarafı e, tırtıklı bir iç malzemeyle kaplı. Bu tırtık da e, şeffaf kılıftan kaynaklanıyor. Görüyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur.